Evet, Müslüman öncelikle Rabbini tanıyacak. Eğer Rabbini hakkıyla tanırsa şayet bir insan, kılmış olduğu namaz, ubudiyet ya da nehilerinden uzaklaşmak ona çok zor gelmeyecek. Rabbini, marifetullah'ı hakkıyla bilmezse, Allah'ı hakkıyla tanımazsa o zaman ibadetler onlara külfetli olacaktır. O yüzden öncelikle iman sahibi olabilmek lazım. Biz iman sahibiyiz. Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tam manasıyla bilebilmemiz lazım. Evet, şu kainatı yoktan var eden, sizi bizi yoktan var eden Allah Azze ve Celle'dir. En ufak bir şeyde bile bir müessir vardır. Yani o işe tesir eden vardır. Yani onu ortaya çıkaran birisi vardır. En ufak bir şeyde bile. Yani bir insan düşünün ki büyük muhteşem bir saraya girmiş olsun. İçerisinde envai çeşit nimetler olsun. İçerisinde envai çeşit sanat eserleri olsun. Ve o adam desin ki bunları yapanın faili yoktur. Yani bunları yapan herhangi bir usta yoktur desin. Elbette ki bu ahmakane bir görüş olur. O sarayın ustası olduğu gibi bu dünya sarayının da bir ustası vardır. İçerisinde bulunduğumuz evimizi, binamızı, altında gezdirdiğimiz arabamızı, kılığımızı, kıyafetimizi muhakkak yapan bir usta vardır. Yani şu ceketi düşünebiliyor musunuz? Basit bir gömleği, ceketi bir usta olmadan bir kumaş parçası kendi kendine uçsun gelsin. Bir kumaş parçası bir makas ona isabet etsin. Kendi kendine dikilsin, kendi kendine ölçü haline gelsin. Ve şu sanat ortaya çıksın. Ve bunu sen de ki bu kendi kendine olmuştur de. Bunu söyleyen elbette ki ahmaktan daha ahmak bir adam olur. Şu ceket kendi kendine olmazsa kendi kendine bu deri sana gelir mi? Bu kadar hayvanat üzerindeki sanatlar kendi kendine olur mu? Bütün bu mevcudatta olup bitenler kendi başına olur mu? Adam olur diyor. Olur diyor. Bakıyorsun bir profesör, bakıyorsun işte şurada okumuş, burada okumuş ama dönüyor geliyor diyor ki kainatın yaratıcısı yok diyor. Ateizm. Ateistlikten bahsediyor adam. Allah'ı tanımayan adamlar demek. Yani sanatı yapanı bilmeyen adamlar demek. Üzerindeki cekete kendi kendine olmaz derken elindeki şu deriye kendi kendine oldu diyebilecek kadar ahmakane bir görüşün içerisinde bulunabiliyorlar elbette. E şimdi böyle bir adama elbette ki ibadet ağır geliyor. O zaman öncelikle tahkiki iman sahibi olabilmek lazım. Müslüman, mümin Allahu Teala'yı hakkıyla bilebilirse, onun kudretini bilebilirse, onun azametini bilebilirse, Yüce Rabbisinin ne kadar güçlü bir Rab olduğunu, yoktan var eden, yaşatan Allah olduğunu bilirse, hakkıyla bunu bilirse, o zaman elbette ki ibadetler ona kolay gelecektir.